Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kutu açılım videosu çekeceğim. Gördüğünüz gibi süper hasarcı almıştım en son. Onunla oynamaya başladım direkt. Bana 48 levelde geldi arkadaşlar. Şimdi 1000 platinum yaptım arkadaşlar ben. 2 gün içerisinde. Ve şu an teker teker mi açsam yoksa sarı kutuyu da açmak istiyorum. Ya 1000 kutu, 1000 kutuluktan açacağım. Ya da şeyden açacağım arkadaşlar. Neydi o? 10 kutu şu yüzlükten açacağım. Yani 1000 kutuluk açmak daha mantıklı gibi geldi. Bir kere açalım arkadaşlar. Açalım bakayım. 200 tane bundan geldi ama çok şeydi arkadaşlar. Böyle döndü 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 yani. Musashi gelmesini istiyordum. Yine açalım arkadaşlar. San Diego geldi arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun. Zaten bana da altın lazımdı. Gördüğünüz gibi şunları bitireceğim arkadaşlar. Şunu bitirelim. 171. 10 saniye iyi mesafe, güzel. Şöyle. Musashi ya orada gelecek gibiydi. Bin piramit gelmedi. O da gelir yavaştan. Tamam, 10 saniye yaptık. İyi oldu arkadaşlar bu. Bunlarda da ileri attım arkadaşlar bayağı. Şimdi böyle yükselteyim. Yettiği kadar ha. Şöyle bunu da yükseltmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle. Yani fulllemeye çalışıyorum diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Uçağı da fulllemek istiyorum. Şundan alabiliyor muyuz? Arttırayım. Tamam, alayım bir tane ondan. 600 ne abi? 600 diyor ya. 600 nedir oğlum? 500 gelse daha güzel olacak benim için. Neyse, o dura dursun. Onu biz kasarız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Yamato Musashi istiyordum ama gelmedi arkadaşlar. Sağlık olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.